Biliyorsunuz insan sonsuza kadar ayakta kalamaz. Onun hükümsüz kılınması. Bir kere tepki gelecek ve bunun devreye girdiğini görüyorum. Yani hastalarımı düşündüğümde hepsi kendi varoluşlarını arıyorlar ve bu tam bir hiçliğe ya da anlamsızlığa, atomizasyona karşı varlıklarını güvence altına almak istiyorlar. İnsan anlamsız bir hayata dayanamaz. Carl Jung. Neden bu dünyaya atıldık? Ne yapmak için buradayız? Belirli bir nedenden dolayı burada bulunmamız ve dünyadaki yaşamın güzel ama anlamsız bir tesadüften başka bir şey olmaması mümkün mü? Dini gerileme zamanlarında insanlık, varlığının doğası gereği anlamsız olması ihtimaliyle karşı karşıyadır. Birçokları için bu korkutucu. Hayatlarımızın önemli olmadığı fikrini kabul etmek zor olabilir. Hayatlarımıza en azından bir miktar anlam kazandırmak için sadece dünyevi düzeyde bile olsa kendi anlamımızı yaratmaya başladık. Böylece insan olarak anlamlı bir hayat yaşamanın ne demek olduğunu tanımlamaya başladık. Ne için yaşamaya değer, ne değil? Gereksinimler nelerdir? Anlamlı bir yaşamın neleri gerektirdiğine karar verdiğimizde onu neredeyse patolojik bir biçimde kavramaya devam ederiz. Çünkü eğer hayatlarımıza anlam vermekte başarısız olursak, hayatlarımızın gerçekten hiçbir önemi kalmaz. Sonuç olarak birçok insan hayatının değersiz olduğunu düşünüyor. Çocuk yetiştirdikleri için de olsa hayatlarında anlam bulan şanslı azınlıkın tersine uyanırlar, yemek yerler, anlamsız faaliyetlerle meşgul olurlar, yemek yerler, uyurlar, tekrarlarlar, tekrarlarlar ve tekrarlarlar. Anlamlı denilen iş ve boğucu bir siyahlığın çevrelediği bu ıssız küçücük nokta üzerinde varlığını biraz daha katlanılabilir kılan diğer faaliyetler. Hayatın anlamı tarihin başlangıcından beri tartışılmaktadır. Bu konuda sayısız görüş olmasına rağmen yaşamın anlamının ne olduğu ve olup olmadığı konusunda net bir kanıt yoktur. Ancak din bize cevaplar sağlar. Örneğin Hristiyanlık, yaşamın anlamının Tanrı'nın bize empoze ettiği bazı değer ve ahlak kurallarına bağlı kalarak Tanrı'nın lütfu aracılığıyla ilahi kurtuluşu aramak olduğunu belirtir. Fransız Cezayirli filozof Albert Camus, dini, ilahi olana atfedilen bir dizi hazır cevabı benimseyerek hayatın anlamını bilmeme sorununu çözme girişimi olarak gördü. Ama bunu yaparak gerçeklikten saklanıyor, delilsiz bir anlatıyı benimseyerek varoluşsal sorunun üstünü kapatıyoruz. İçinde bulunduğumuz çağda, özellikle Batı'da dinin gerilediğini görüyoruz. Giderek daha fazla insan kendisini agnostik veya ateist olarak adlandırıyor ve Tanrı'ya ve İncil'e olan inancını bir kenara bırakıyor. Camus gibi bir filozof için insanların kendilerini dogmalardan kurtarmaları, büyük bilinmeyenin uçurumuna karşı kendilerini kör etmeye son vermeleri ve artık hayattan istedikleri şekilde zevk almakta özgür olmaları muhtemelen iyi bir şey olacaktır.
Varlığımızın gerçekten anlamsız olduğunu, dünyadaki yaşamın sadece bir tesadüf olduğunu ve insanlığın duyularımızın algıladığı ötesinde hiçbir içsel önemi olmayan kozmik bir şakadan başka bir şey olmadığını hayal edin. Ne yapıyoruz? Olasılıklar sonsuzdur. Gezebilir, doğanın tadını çıkarabilir veya arkadaşlarımızla takılabiliriz. İçinde bulunduğumuz çağda teknoloji bize tüm dünyaya erişim imkanı sunuyor. İnternet üzerinden kolaylıkla diğer dilleri öğrenebilir, diğer ülkelerden insanlarla konuşabilir ve çok çeşitli eğlence seçeneklerine sahip olabiliriz. Neredeyse sonsuz sayıda hobi, öğrenilecek şeyler veya yazılacak ve hakkında videolar oluşturulacak şeyler var. Anlamsız bir evrende istediğimiz her şeyi yapmakta özgürüz. Ancak bu gelişmenin bir de karanlık tarafı var. Dinin reddedilmesi ve ardından hayatın anlamsız olduğu sonucuna varılması, bu sonuçla baş edilememesine yol açabilir. Peki nasıl oluyor da bu kadar özgürlük karşısında kendimizi bu kadar çaresiz hissediyoruz? Öncelikle anlamın ne olduğuna bakalım. Irvin Yalom'un yazdığı Varoluşçu Psikoterapi kitabı, kozmik anlam ile dünyevi anlamı birbirinden ayırıyor. Kozmik anlam, Camus'ya göre var olmayan yaşamın ve evrenin anlamıyla ilgilidir. Bu yüzden onu bulmaya çalışmak saçma olurdu. Ancak dünyevi anlam, kendimizle çevremizdeki dünya arasındaki ilişkiyle ilgilidir. Veya kısacası kendi hayatımızın anlamı. Kozmik anlamın yokluğuyla birlikte artık kendimizin hayatlarımıza verdiğimiz anlama vurgu yapılıyor. Bu nedenle insanlar neyin anlamlı olup neyin olmadığı konusunda çeşitli fikirler yaratmıştır. Bu olgu sorun yaratıyor çünkü artık anlamlı olan ve olmayan şeyler arasında bir ayrım yarattık. Bunun bir sonucu olarak anlamlı bir yaşam sürdürememe riskiyle karşı karşıya kalıyoruz. Ve eğer bu gerçekleşirse muhtemelen varlığımızın anlamsız olduğunu hissederiz ve hatta onu sona erdirmeyi düşünebiliriz. İnsanların anlamlı bulduğu şeylerin geleneksel bir örneği aile kurmak ve çocuk yetiştirmektir. Ancak günümüzde özellikle Batı uygarlığında ve Japonya'da bu oldukça zorlayıcı olabiliyor. İlişkiler ve ailenin rolü değişiyor. Boşanma oranları hızla artıyor, evlilik oranları hızla düşüyor ve flört uygulamaları potansiyel partnerlerle tanışma ve seçme şeklimizi değiştirdi. Japonya'nın nüfusu azalıyor. Şu anda A B D'deki genç yetişkinlerin yarısından fazlası bekar. Avrupa'daki hanelerin yaklaşık üçte biri çocuksuz bekar yetişkinlerden oluşuyor. İsveç'te yarıdan fazla. Bir zamanlar kutsal kabul edilen aile artık önemini yitirmiştir. Pek çok insan artık ailenin yokluğunu bir anlam kaynağı olarak deneyimliyor ve bunun için yas tutuyor çünkü bir zamanlar hayatın ayrılmaz bir parçası gibi görünen şey artık paramparça bir rüyaya dönüştü. Çocuklar olmadan hayatımın ne anlamı var diye sorabilirsiniz. Ancak geleneksel olanların yerini alabilecek modern anlam fikirlerine de ulaşmakta başarısız olunabilir.
Herkesin bir amaç aradığı, sözde anlamlı iş, önemli bir şeyin parçası olmak, özel bir şeyin parçası olmak olduğu bir dünyada bunlara ulaşamamak insanı umutsuzluğa sürükleyebiliyor. Carl Jung'un hiçliğe ya da anlamsızlığa doğru tam atomizasyon olarak adlandırdığı şeyle karşı karşıya kaldığımızda, dini olanlar da dahil olmak üzere geleneksel anlam fikirlerinin solup gittiği kaotik bir dünyada umutsuzca amaç arıyoruz. Yani hayatın bir anlamı olması gerektiği ve bu anlamın belirli özelliklerle tanımlandığı fikri. İster çocuksuz olmak, ister ebeveyn olmak, ister anlamsız bir işe sahip olmak yerine anlamlı bir kariyere sahip olmak, ister çocuksuz olmak yerine anlamlı faaliyetlerde bulunmak olsun. Dinde olduğu gibi sırf anlam olmadan yaşayamayacağımıza inandığımız için başkalarının bize kendi anlam fikirlerini empoze etmelerine, ne yapmamız ve nasıl yaşamamız gerektiğini söylemelerine izin veririz. Albert Camus'un belirttiği gibi, bu dünyanın nihai bir anlamı olmadığına inanmaya devam ediyorum. Ama içindeki bir şeyin bir anlamı olduğunu biliyorum ve o da insandır. Çünkü o, bu anlama sahip olmakta ısrar eden tek yaratıktır. Yaşam doğası gereği anlamsız iken, ki kozmik açıdan bakıldığında ve sahip olduğumuz bilgilerle bakıldığında böyle görünüyor. Peki anlamlı olarak algıladığımız şey, anlamsız olarak algıladığımızdan ne bakımdan daha anlamlıdır? Anlamsız bir evrende yaşamanın güzelliği, tüm anlam tanımlarının öznel olmasıdır. Bu nedenle anlam arayışı boşunadır. Çünkü neyin anlamlı olup olmadığına kendimiz karar veririz ve dolayısıyla anlam kendi hayal gücümüz dışında başka bir yerde bulunamaz. Bu bir insanlık deneyimidir. Aklımızda oluyor. Hayatın anlamsız gelmesinin nedeni muhtemelen hayatın kendisinden değil, ilk etapta anlamı tanımlama şeklimizden kaynaklanmaktadır. Bir ağaç özel yaparsak özel olur, taş ise ona anlam yüklersek idol olur. Ve böylece en basit ve sıradan şeyler, eğer biz onların dönüşmesine karar verirsek anlamlı hale gelir. Anlam yarışına katılmak yerine neyin anlamlı olup neyin olmadığına dair bu yapılardan vazgeçmek ve buna kendimiz karar vermeye başlamak isteyebiliriz. Veya bir adım daha ileri giderek ormanda yürüyüşe çıkmak, sopayla oynayan bir köpeği izlemek veya komşularla sohbet etmek gibi hayatın basit şeylerinde anlam bulabiliriz. Sonuçta özel bir amaca duyulan ihtiyaç, hayatlarımızın doğası gereği anlamsız olduğu ve bunu değiştirmek için yapabileceğimiz hiçbir şey olmadığı şeklindeki korkutucu ama makul olasılıktan kendimizi korumak için kendi zihinlerimiz tarafından yaratılan başka bir yanılsamadır. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.